Evet, Habererk T V izleyicilerimiz, e, Demokrasi Saati programımıza hoş geldiniz. Bu, bugünkü konuğumuz siyaset bilimci, emekli akademisyen, e, Selçuk Üniversitesi'nden emekli akademisyen, siyaset bilimcisi, kamu yönetimi e, akademisyenlerinden e, oradan emekli olmuş Ali Açık hocamız. E, Ali hocamız hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
E, tabii bugün neyi değerlendireceğiz beraber hocam? Bugün e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte adaylığı, Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? İşte Mansur Yavaş aday olursa e, ne kadar alır? Anketlerdeki sonuçlar nelerdir? İmamoğlu'nun gerçi adaylığı düşmüş gibi gözüküyor ama e, onun bu konuları değerlendireceğiz. E, hocam öncelikle Millet İttifakı'nın adayı e, neden böyle merak konusu oldu? Onu sorayım.
E şimdi altı parti, başka katılma ihtimali olan partiler de olabilir. İçi, içi, işlerinden bir tane aday çıkaracaklar. Kolay değil. Bu bir. İkincisi de e, istiyorlar ki bu kadar parti bir araya gelmişken kesin alalım istiyorlar. E, kesin olması için de yıpranmamış, tertemiz, milletten kabul görecek birini arıyorlar. Birini bulmak istiyorlar. Ve yıpratılmasına da müsaade etmemek için zamanı kısaltmaya çalışıyorlar.
E, hocam zamandan ziyade Millet İttifakı'nın adayı e, sadece hani Millet İttifakı'na gönül verenler tarafından değil de e, başkaları tarafından da önemseniyor. Bu acaba e, şöyle yorumlar yapılıyor. E, iktidar işte e, kaybedeceği için, iktidar değişeceği için e, bu merak konusu oldu. Hani iktidarın kim olacağını merak ettikleri için diyorlar. Yani siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu iddiaları?
Ali Bey, işin aslı şu yakın zamana kadar, bir, e, şu bir iki aya kadar, ekonominin tamamen dibe vurmasına kadar e, A K P'nin kalemşörleri sürekli basında, yayında Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyorlar. Yani Kılıçdaroğlu'yla Tayyip Erdoğan karşı karşıya gelirse Tayyip Erdoğan kazanabilir düşünceleri vardı. Haklı mı değil mi o tartışılır. Tabii Kılıçdaroğlu'nun adaylığı da söz konusu olduğunda C H P'nin kendi seçmeni bile karşı geliyor buna. Ve Kılıçdaroğlu'ndan çok önde gelen efendim Mansur Yavaş, İmamoğlu varken niye Kılıçdaroğlu rahat kazanabileceğimiz e, dururken gibi C H P'nin içerisinden de e, olumsuz tepkiler alıyordu.
Onun için e, tabii fakat şu anda son durum e, hiç de öyle değil. A K P'nin gidişatı hiç de göründüğü gibi değil. İstatistiklerde de çok yirmi yılın en son, e, en düşük seviyesini seyre, e, görmekte. E tabii gelecek iktidarın artık yavaş yavaş, hani derler ya, gemiyi önce fareler terk eder. A K P'nin kalemşörleri bile yavaş yavaş A K P'yi eleştirmeye başladılar. E böyle olunca gelecek iktidarın kim olacağı ve gelecek gerçekten gelecek iktidar şey, kişi bu elindeki yetki tam mı kullanacak yoksa parlamenter demokrasiye geçecek mi? O sözü veriyorlar çünkü. Bu merak konusu biraz da ondan olsa gerek.
E, anladık hocam. Peki anketlerde e, yani neredeyse işte Mansur Yavaş, e, İmamoğlu, e, işte Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aynı çıktığı görülüyor hocam. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Yani adaydan çok e, prensipler mi önemli veya millet e, zaten kararını verdi mi? E, buna nasıl bakıyorsunuz hocam?
Ali Bey, aday gerçekten önemli. Adaylardan çok hangisi önemli noktasına gelince belki siyasi parti, parlamenter demokratik sistemdeki gibi olsa da milletvekilleri önemli değil, parti önemli deseler ama bu sefer öyle değil. Adayın önemli söz konusu. Sizin biraz önce dediğiniz gibi efendim Mansur Yavaş ve e, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu hemen hemen an, aynı çıkıyorlar anketlerde falan. O değil, hiç de öyle görünmüyor anketlerde. Halk arasına girdiğinde de öyle görünmüyor. E, halk arasında genellikle Mansur Yavaş aday olursa birinci turda açık ara farkla alır diyorlar. İmamoğlu e, iktidar tarafından hakikaten doğru veya yanlış bir şekilde paralandı, zayıf düşürüldü. E, biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi adaylığı belki söz konusu olmayabilir dediğiniz gibi işte halk da aynı şekilde düşünmek. Kılıçdaroğlu'na desen kendi içinden tepki var. Ayrıca Kılıçdaroğlu'na altılı masada niye bir partinin genel başkanı da deme ihtimalleri var. Onun için eğer gerçekten halkın nabzını tutuyorlarsa, istatistikler doğru söylüyorsa açık ara farklı alabileceği inancındayım Mansur Yavaş'ın. Çünkü Mansur Yavaş şu ana kadar bildiğim kadarıyla bir kere televizyona çıkmış bir insan. Seçimden bu yana. Başka hiç çıkmadı. Ve kendisini de hiç yıprattırmadı. Kendisini eleştirmek isteyenlere de hiç cevap vermedi. Eleştiremediler de. Gayet de güzel çalışıyor. Halk da bunu tasvip ediyor. Yani Mansur Yavaş'ın iyi bir başkan olacağı düşüncesi halkta var. Ama altılı masa Mansur Yavaş başkan olduğunda bu yetkiyi bırakır mı bırakmaz mı? Parlamenter demokratik sisteme geçerler mi geçmezler mi? Bu tartışma konusu.
İşte hocam orada e, sözü ben alayım, yani soru soracağım daha doğrusu. E, orada işte Kemal Bey'in adaylığı konuşuluyor.
Tabii buyurun.
Hatta Avrasya Araştırma'nın bir anketi oldu. Oradan yola çıkarak e, beraber ben soru sorayım, siz de yorumunuzu yapın hocam. E, şöyle anket şu şekilde hocam. E, bir saniye hemen söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu kırk iki, yüzde kırk iki Tayyip Erdoğan'ın karşısında. İmamoğlu kırk dört, e, Mansur Yavaş da e, tam rakamı söyleyeyim kırk dört. Yani hocam kırk dört, kırk dört, yani Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş kırk dört, Kılıçdaroğlu kırk iki. Yani yüzde bir iki puanlık bir gibi bir fark var. Ee, özellikle burada şöyle değerlendiriliyor hocam. Bu e, biliyorsunuz e, telefonda da sizle konuşurken onu söylemiştik. Yani e, sohbet e, bu programı yapacağımızı istişare ederken neyi söylemiştik? E, bu geçiş dönemi. Ne geçiş dönemi? E, parlamenter sisteme geçiş döneminde e, kuru, yani herkesi kapsayıcı bir cumhurbaşkanı, işte o anayasal o anayasa görüşmelerini yürütecek. Meclisteki anayasa uzlaşma komisyonlarını e, bir nevi abilik yapacak onlara. Yani bu e, geçiş döneminin cumhurbaşkanı e, şeklinde e, Kemal Bey daha iyi görülüyor diye bir kamuoyunda yorum var hocam. E, yani Mansur Yavaş, İmamoğlu e, ve Mansur Yavaş veya İmamoğlu bunu yapamaz demiyorlar da ama e, daha çok e, Kemal Bey'in yapacağı e, söyleniyor. Yani bugünkü altılı masayı toplaması, Millet İttifakı'nı kurması, İstanbul ve Ankara'yı almasından e, yola çıkarak bu yorumu yapıyorlar. E, siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Özellikle geçiş döneminin Cumhurbaşkanı olması e, neticesinde.
Ali Bey, şimdi seçilecek Cumhurbaşkanı adayı e, altılı masa tarafından efendim bu bir geçiş dönemidir. Parlamenter demokratik sisteme geçeceğiz. Ve ondan öncesinde de yine seçecekleri şey, gösterecekleri adayı halkın huzurunda çıkarıp e, parlamenter e, demokratik sisteme geçeceğine dair söz almaları, bunları deklare etmesi o adayın geçmemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü sen o şartlarda aday oluyorsun. O şartlarda vatandaştan oy istiyorsun. Yetkiyi o şartlarda istiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Geçemem direkt, yani ayak diretmesi söz konusu olamaz. İkinci bir husus, partili Cumhurbaşkanı biliyorsunuz her zaman karşı çıkıldı partili Cumhurbaşkanlığına. Yani Cumhurbaşkanı partili olmaz. Sakıncalarını görüyor muyuz? Görüyoruz. Kendi Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanım her türlü hakareti yapıyor. Bir ağır eleştiride efendim Cumhurbaşkanı'nın hakaretten yargılanıyorsun.
Bir tarafta parti genel başkanı oluyor, bir bakıyorsun cumhurbaşkanı oluyor. E şimdi milletin bu konuda bir hakikaten şikayetleri söz konusu. Millet bu, bu, bunu istemiyor. Cumhurbaşkanını bayrak ayarında görmek istiyor. Bayrakla aynı seviyede. Ve onun için tarafsız bir cumhurbaşkanı istiyor. E seçilecek, gösterilecek adayın da gerçekten tarafsız olması, bu genel başkanların dışında olması, bu benim şahsi görüşüm ama halktaki kanaat de bu. Öyle olması daha uygun olur. Kanaati yaygın halk arasında. Efendim, sizin dediğiniz gibi Kılıçdaroğlu olsa nasıl olur? İşte bu altılı masayı kuran odur, bu işi yürüten odur, organize eden odur. Doğru. Gerçekten Türk siyasetine bu yaptığıyla ileride hep anılacak çok güzel bir iş e, ortaya koydu. Niye? Siyasette birlikteliği, beraberliği e, ortaya koydu. Ve efendim kutuplaşmadan vazgeçilmesini e, ortaya koymuş oldu. E, bu konu e, yönüyle Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten takdire şayan. Ama seçileceği yer Cumhurbaşkanlığı. Ve aynı zamanda bir parti genel başkanı. Hem parti genel başkanlığına karşısınız, genel başkanın part, e, Cumhurbaşkanı olmasına, hem de tekrar efendim parti genel başkanı olarak Cumhurbaşkanı aday olacaksınız. Bu biraz e, söz, şey, eleştiri söz konusu doğru. Hem de iyi eleştiriler bu.
E, peki hocam, e, evet.
Öyle düşünüyorum.
Peki hocam bu geçiş döneminde e, tabii ki bu Cumhurbaşkanı'nın önce kazanılması ve e, üç yüz altmış yedinin e, sağlanması önemli. E, bu geçiş döneminde bu üç yüz altmış yedinin sağlanması, üç yüz altmış yedi milletvekilinin sağlanıp sağlanamayacağı konusu. Biliyorsunuz baraj yüzde yediye düştü. E, yani Deva Partisi, Gelecek Partisi var, işte diğer partiler var. E, burada e, siz bu üç yüz altmış yediyi sağlanacağına inanıyor musunuz? Veya muhalefet partilerine bir siyaset bilimci olarak, e, bir duayen isim olarak ne gibi tavsiyede bulunursunuz üç yüz altmış yediyi bulma noktasında?
Ali Bey, benim şahsi görüşüm, net olarak söylüyorum. Bu şartlarda A K P yüzde on alırsa dünya siyasetinin çok büyük bir başarı. Efendim alır mı alamaz mı? Ben onu tartışmıyorum. Bak dikkat edin. Bu şartlarda yüzde on alırsa A K P çok büyük bir başarı. Niye diyeceksiniz? A K P iktidara geldiğinde bir çeyrek altın yirmi beş liraydı. Şimdi yirmi beş liraya bir karpuz alamıyorsun.
Beş tane şeker fabrikasını iki yüz doksan dört milyon dolara sattı. Bugün bu sene dört yüz bin ton şeker ithal edeceklerini açıkladı hükümet. dört yüz bin ton şekerin maliyeti üç yüz yirmi milyon dolar. Yani sadece bu sene ithal edeceğin şekeri beş fabrikadan daha pahalı. E şimdi bu şartlar altında A K P e, öyle e, umulduğu gibi veyahut da görüldüğü gibi yirmi yıllık iktidar falan öyle istatistiklerde çıktığı gibi hiç zannetmiyorum. Şok olacak, şok. Aynı bu bin dokuz yüz elli seçimlerindeki duruma dönecek. Efendim bin dokuz yüz seksen ikideki seçimlere dönecek. bin dokuz yüz altmış beşteki seçimlere dönecek. Dikkat ederseniz aralıklarla Türk siyasetinde böyle dönemler vardır. Yani lidere bağlı partiler liderin gitmesiyle son bulur. İdeolojik partiler kalıcıdır. Ama seçmen genellikle belli bir ideolojik partiye de oy vermezse, o ideolojik partiler kalıcıdır da e, hayatiyetlerini devam ettirirler ama iktidar olmaları çok, e, iktidar olma şansları çok zayıftır. Onun için e, seçmen en azından yüzde yetmiş sağ seçmen, ben sağ sol terimini hiçbir zaman kabul etmedim, etmiyorum da halkın anlayacağı dilden konuşacak olursak yüzde yetmiş sağ seçmen bu siyasette merkez sağ olarak ifade ediliyor. Bunun yüzde yirmisini ideolojik olarak algıla, geriye kalıyor yüzde elli. Yüzde on daha adaylara e, güçlülüğüne, tanınırlığına, performansına bağlı, geriye kalıyor yüzde kırk. Yüzde kırk oy belli bir merkezde toplanacak. Merkez sağ olan, sağ olduğunu iddia eden bir partide toplanacak. Şimdi burada da merkez sağ parti olarak İYİ Parti görünüyor şu anda. Ama İYİ Parti, Zafer Partisi onun arkasında ne yapar, ne yapmaz henüz daha erken bir şey söylemek onun hakkında e, yanlış olur. Belki yanlış kanaat oluşur. Şimdi böyle olunca ufak parti, yani ufak derken e, oyu az olan partiler de ister istemez ne yapacaklar? Kendi aralarında ittifaka girecekler. Veyahut da İYİ Parti'den, C H P'den, e, listelerden e, birlikte girecek olurlarsa üç yüz altmış yediyi bulmamaları hiçbir şey söz konusu değil. Yani geriye kalıyor o e, iki yüz otuz üç milletvekillik, iki yüz otuz üç milletvekilini de A K P ile M H P'nin çıkarması hiç mümkün değil.
Anladık hocam. Ee, son cümlelere gelecek olursak hocam, e, son e, sözlerimize e, gelecek olursak e, muhalefete bu tavsiyeleri verdiniz. E, yani Kemal Bey'in adaylığı e, sizce olumsuz. E, İmamoğlu zaten elendi diyorsunuz. E, Mansur Yavaş e, herkesi kapsayıcı yönüyle ve halkın e, ona gösterdiği e, ilgiyle, alakayla e, siz halkın arasında geziyorsunuz işte. Çevreniz de geniş. Sadece Konya çevresi değil. Genel olarak e, çevreniz de geniş. E, yani oradan aldığınız izlenimler Mansur Yavaş aday olsun diyorsunuz. Değil mi hocam? Yani yanlış bir ifade etmedim.
Mansur Yavaş'ın aday olması birinci turda, ikinci tura kalmadan açık ara farkla. Ben inanıyorum ki benim şahsi görüşüm, edindiğim intibalar, Mansur Yavaş aday olursa en az yüzde otuz, şey, yüzde yetmiş oy alır. Geri kalan yüzde otuzdur. Yüzde otuzun da H D P ve A K P, M H P paylaşır. Efendim şu çok sık konuşuluyor. Tabii bu Mansur Yavaş'ın aday olmaması için genellikle iktidar tarafından dillendiriliyor. Efendim Mansur Yavaş aday, aday olursa H D P oy vermez. Peki H D P kime oy verecek?
H D P hocam, e, H D P demeyelim de e, hocam e, düzeltelim orayı.
H D P ya kendi ya kendi evet.
H D P demeyelim de e, hep H D P tabanı diyelim, yani oy verenler diyelim veya e, Kürtler diyelim. Hadi genel olarak konuştuğumuz zaman hiç H D P'yi karıştırmadan söylediğimiz zaman Kürtler diyelim değil mi?
İşte o anlamda diyorum. He, he,
Kürtler oy verir mi Mansur Yavaş'a?
yok, Kürtler demek de bana göre yanlış da sizin önceki tabiriniz çok güzel. H D P tabanı kime oy verecek?
Evet.
Mümkün yani diyorlar ki Mansur Yavaş'a vermez. Peki Mansur Yavaş'a vermez, kime verecek H D P tabanı? Ya kendi adayını çıkaracak ona verecek veyahut da en kötü ihtimalle nötr kalacak. Yani Mansur Yavaş'ın Mansur Yavaş'ın aday olması.
Boykot edecek yani. Refer bir, bir referandumda hocam e, örneğin e, hocam şöyle bir yorum yapılıyor.
Efendim?
Sözünüzü kestim, balla kestim de e, zaten son cümlelerimize geliyoruz.
Buyurun.
E, Haymana'daki e, H D P'li veya Kürt oy verebilir ama Diyarbakır'da vermez. Hakkari'deki oy vermez. Haymana'da zaten verdi biliyorsunuz son yerel seçimde Mansur Yavaş'a. E, ne yapar Diyarbakır'daki Kürt? Sandığa gitmez veya boykot eder. Referand, bir, bir referandumun birisinde yapmıştı biliyorsunuz. iki bin on referandumunda. iki bin on referandumundaki gibi boykot edebilir mi Diyarbakır'daki Kürtler e, veya Hakkari'deki Kürtler Mansur Yavaş'ı?
Ali Bey, Kürt oylarının Mansur Yavaş'a gelme, gelmemesi hiçbir sonucu, sonucu hiçbir şekilde değiştirmez. Kürt oylar Mansur Yavaş'la A K P birlikte hareket etse, şey, birlikte hareket etseler bile Mansur Yavaş'ın kazanması şu şartlarda kazanmaması için hiçbir sebep yok.
Onun için bunu, bunu genellikle iktidar yanlıları dillendiriyor. Mansur Yavaş'ın güçlü bir aday olduğunu onlar senden benden çok daha iyi bildikleri için şey yapılmasını, aday gösterilmemesi için efendim H D P tabanı Mansur Yavaş'a oy vermez propagandası yapmaktalar. Vermediğinde ne olacak? Hiç değişen bir şey yok. Bakın H D P tabanından diyelim ki onların söylediği şekliyle Mansur Yavaş'a oy gelmiyor. Peki o oyu karşılayacak bir taraf var ama neresi biliyor musunuz?
Neresi hocam?
Ali Bey,
Neresi hocam?
Mansur Yavaş aday olduğu takdirde karşı tarafta Tayyip Erdoğan aday. Zannediyor musunuz ki ülkücüler bir tanesi A K P'ye oy vereceklerini?
Mümkün değil.
İnanıyor
Yani silme, e, M H P'de bile yüzde bir belki kalır kalmaz bile. Hani Tayyip Erdoğan'a oy veren.
H D P'den gelecek oy, M H P'den gelecek oy fazlasıyla karşıla, karşılamış olur.
Artı hocam A K P'den de oy gelir yani.
İmamoğlu, İmamoğlu'na gelince
Artı A K P'den A K P'liler de oy verir Mansur Yavaş'a rahatça.
zaten verecekler. İmamoğlu'na gelince İmamoğlu H D P oy verir diyorsun ama İmamoğlu mu M H P şey Tayyip mi dese M H P seçmeninde sıkıntı yaratır. Ama Mansur Yavaş dediği an A K P'ye bir tane oy gideceğini bilmiyorum. Çünkü e, Recep Tayyip Erdoğan'ın şimdiye kadar ülkücülere söylemediği sözü kalmamıştı.
Doğrudur hocam. Hocam e, çok teşekkür ederiz. Sorularımıza çok net cevap verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
E, yani e, net cevaplar verdiniz. Hiç e, şey yapmadan, U dönüşü yapmadan. E, bu noktada teşekkür ederiz. E, evet değerli e, Habererk T V izleyicilerimiz, e, Demokrasi Saati programımızın konuğu Ali e, Açık hocamızdı Konya'dan.
Biz teşekkür ederiz.
E, bir dahaki Ali Özyiğit'te analiz, gündem özel ve Demokrasi Saati programımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum.